Gelinlik seçerken en sık yapılan hatalar neler?
Şimdi aslında çok güzel bir soru. Gelinlik seçerken en sık yapılan hatalar hiç denemediği, üzerinde görmediği, işte Instagram'dan, Pinterest'ten, sosyal medyadan araştırıp işte ben böyle bir gelinlik beğendim, böyle bir gelinlik istiyorum diye gelmek. Çünkü mutlaka üstünde görülmeyen bir gelinliğin alınması ya da dikilmesi en sonunda bir müşteri memnuniyetsizliğine yol açabiliyor. Çünkü oradaki kalıp, işte dantel, detaylar, artı en önemlisi fotoğraf çekimleri, sen de çok iyi biliyorsun.
Evet.
1.80'lik mankenleri kullanıyoruz.
Kesinlikle.
Fizik ona göre, ışıklar, detaylar, arkasının yansıması, evet bütün hepsi.
Poz vermeyi biliyor bir kere.
Şimdi bundan sonra da gelip burada deneme yaparken işte provalarda istediği gibi olacak mı, olmayacak mı, çıkan sonuç ne olacak? Ben işin doğrusu buna çok sıcak bakmıyorum. Ya beğenilen gelinliğin altyapısı, işte atıyorum korsajı, işte eteği, o detayları bizde mevcutsa mutlaka gelinimize giydiriyoruz. Önce bakıyoruz, diyoruz ki bakın böyle bir etek olabilir, beden böyle olabilir. İşte bakın size korsajlı bir gelinlik daha iyi olabilir. Ya da fiziğine uygun işte balık istiyorum diye geliyor mesela bir gelin. Şimdi Türk kadınlarının boy ortalamasını hepimiz biliyoruz.
Evet.
Dediğim gibi mankenlerdeki 1.80'lik boydaki bir balık gelinliğin duruşuyla bizde 1.60 ortalamadaki bir boydaki balık gelinlik duruşu aynı değil.
Hı hı.
Çıkan sonuçta kimseyi mutsuz etmesin diye işte o fiziğe eğer uymayacaksa balık gelinlikten ben vazgeçirmeye çalışıyorum. Söylüyorum bak şöyle şöyle olur, işte rahat bir gelinlik değildir. Gelir gelir oturması, kalkması, işte bütün gün o gelinlikte olacaksın, fotoğraf çekimi, misafir karşılaması, eğlencesi. Balık gelinlikte bir şeyin böyle robot gibi seni sürekli sıktığını düşün. İnsan bir süre sonra bunalır. Yeter der yani.
Otururken bile yatarak oturmak zorunda kalanlar var yani.
<laughs> Aynen şöyle oturma. Bunun yani lavaboya gitmesi bile bir sıkıntı. Gelinlikte en büyük sıkıntılardan birisi.
Evet, evet.
Ben bütün detayları söylüyorum. Yani sonuçta bu sizin düğününüz, en özel gününüz. Bence en eğlenilecek de gün olduğu için o gün ne kadar rahat olunabilirse, ne kadar rahat bir gelinlik seçilebilirse işte gelin mutlu, herkes mutlu diyoruz zaten.
Kesinlikle, kesinlikle. Gelin mutluysa tüm düğün mutludur. Bu net bir şeydir yani.
Kesinlikle, evet, o bütün ortama yansır zaten. Onun dışında da işte modellerle ilgili başka ne seçiyoruz? Dediğim gibi gelinin beden boyu uzunsa işte ona göre bir model öneriyoruz. İşte kimi gelinimiz işte bacak boyu uzundur, onu gösterebilecek. Yani her kişinin kendi özel vücut postüründeki detayları öne çıkarabilecek, daha güzel durmasını sağlayabilecek gelinlikler seçiyoruz. Bizdeki gelinliği de seçip giydiği zaman ben burada mesela yorumluyorum. Diyorum ki bak bunun belinin yeri sana uygun değil. İşte bunun biraz daha aşağıda olması gerekiyor. İşte buna korsaj yapılması gerekiyor. İşte senin belin şuraların toplanması gerekiyor. Senin fiziğinde gerekiyorsa işte biraz gelinimizin balık eti kilo varsa işte sırtta bir taşma olmasın diye sırtının biraz yükselmesi gerekiyor. Yani askıdaki gelinlik birebir o kişiye yapılmıyor.
O kişinin fiziksel özelliklerine göre düzeltiliyor.
Askıdaki gelinlik aslında ilk başta onun görmesi ve fikir alması için yani sana evet, evet.
Evet. Modeli beğenmesi açısından işte bunun tülünü beğendim, dantelini beğendim, kolunu beğendim. Modeli beğeniyor mu? Beğeniyor. Tamam ama aynı modelin mesela bizde nasıl oluyor? O kişi bizdeki mesela bir başka gelinliği giyiyor. Atıyorum mesela Irish'i giyiyor. Çok beğeniyor göğüs açıklığının dekoltesini. Sonra diyor ki benim bu seçtiğim gelinlik onun üstü gibi olabilir mi? Olabilecekse olur ama bazı gelinliklerde olamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyoruz ki bu modele o uymaz diyoruz.
Hı hı.
Olabilecekse yapıyoruz. Ama mesela bazen böyle çok soft gelinliklerimiz var bizim. İşte dantelleri böyle çok şifondan yapılmış, taşı boncuğu olmayan böyle soft danteller. Mesela gelin geliyor diyor ki bunun içine sim atabilir miyiz? Yok. Yani bu gelinlik böyle soft ve duru bir gelinlik. Bunu artık sim, taş, boncuk girmez. Öyle bir şey düşünüyorsa bir sürü simli, taşlı, boncuklu var. Onlardan seçecek. Yani o olabilecek, olamayacak şeyleri de ben yönlendiriyorum.
Siz hem olamayacak şeyleri yönlendiriyorsunuz hem de onun haricinde marka olarak da duruşunuzu da bozmuyorsunuz yani o süreçte.
Tabii. Evet.
Çünkü sizi temsil ettiği için.
Yani benim o kesinlikle dediğim gibi öyle bir soft bir modelim varsa mesela Lilian o tamamen inanılmaz soft bir gelinliktir. Mesela ona bir simli tül ona izin vermiyorum.
Hı hı.
Yani onun tasarımı o. Yani onun işte ortasında mesela bu çiçeklerin ortasında taş işlenir mi? Yok. O gelinlikte olmaz. Ha başka bir gelinlik modelinde olabilecek varsa olur ama o gelinlikte mesela olmaz.
Yani taşlı bir şey istiyorsa sen uygun olana yönlendiriyorsun.
Kendi tasarımımı da müşteri memnuniyeti olacak şekilde de bozulmasına da bazen izin vermiyorum.
Olması gereken şey bu. Tebrik ediyorum. Bence de olması gereken şey bu.
Evet, ona da izin vermiyorum.
Harikasın.